Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Mayıs'ın ortalarına doğru gelmişken Nisan okuduklarımı çekiyorum. Çok mantıklı. Evet, farkındayım. Çekemedim çünkü zaman bulamadım. Beyza'nın ne zaman bir zaman oldu ki yani. Ve dedim ki çek artık yani. Çünkü gerçekten ben Nisan ayında çok güzel kitaplar okumuşum ve fazla kitaplar okumuşum. Lütfen bir alkışlayın beni. Evet, bence de alkışlayın. Bakın bir dakika sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kitap okumuşum. Ocaktan beri ilk defa bu kadar çok kitap okumuşum. Peki Mayıs'ta hiç okudun mu ve Mayıs'ın ortalarına gel diye sorarsanız hayır, gerçekten 0 0 0 okudum ve yüksek ihtimalle de okuyamayacağım. Çünkü sınav haftası başlıyor önümüzdeki hafta. Her neyse. Şimdi kitapları karışık gideceğim ve bu arada kitapları çok detaylı bahsedemeyeceğim. Çünkü hani kitapları okuyalı çok uzun süre oluyor. Bazılarını ta Nisan'ın başında okudum ve şu an Mayıs'ın yani 10'u 12'si falan yani her şeyini hatırlayamıyorum çünkü üst üste kitap okudukça. O yüzden lütfen kusura bakmayın ama gerçekten bu kitapların yorumlarına çok girmek istiyordum ve arada böyle kesinlikle konuşmam gereken kitaplar vardı ve o kitapları sizlerle konuşacağız. O zaman hemen başlayalım. Sırayla gitmeyeceğim. Elime hangisi gelirse onunla başlayacağım. İlk elime gelen kitap Aşk Hipotezi. Aşk Hipotezinde ben sanırım tam puan vermiştim. Ben direkt böyle başlamam. Ben hep böyle ya aslında yorum videolarına girerken kitabı gördükten sonra nasıl devam edeceğimi hala karar veremiyorum. Hani direkt yorum olarak mı girsem, direkt konu olarak mı girsem? Neyse, buraları geçelim. Ben şu an yine boş yapıyorum. Kitap benim 5-5 verdiğim bir kitap oldu kendisi. Gerçekten çok severek okumuştum. Önce bir konusundan bahsedeyim, sonra ben yorumlarıma girerim, kendi yorumuma. Çünkü hep ilk önce kendi yorumumdan bahsediyorum konusundan önce. O zaman hemen kısaca konusundan bahsedeyim. Ana karakterimiz Olive diye bir karakter ve Olive bir doktora öğrencisi. Olive arkadaşına bir yalan söylemek zorunda kalıyor. Yani bazı şeylerden dolayı sevgilim var yalanını söylemek zorunda kalıyor ve arkadaşı doğal olarak buna inanmıyor ve en yakın arkadaşı bu arada. Ve o da kanıt ararcasına böyle bir gün yani koridorda birisini öpüyor. Yani direkt yapışıyor yani o kişiye ve o kişi de böyle herkesin dilinde meşhur olan böyle çok kötü, pislik, böyle derslerden geçirmeyen, lanet olarak bilinen biyoloji profesörü adam. Adam diye okunuyor sanırım. Adı Adam yani. Bu adam çıkıyor işte. Sonrasında biz olayları okuyoruz. Öpüştükten sonraki olayları. Çünkü her şey sarpa saracak tabii ki de. Çünkü hani adam pislik, anlıyor musunuz? Çünkü pislik olarak biliniyor. Neyse, böyle kitaptaki karakterlerden, olaylardan böyle bahsediyoruz. Yani tam olarak bir aşk ve çerezlik kitabıydı. Gerçekten hani böyle hani şu havada abi canın sıkılır, elinize bir aşk romanı alıp okumak istersiniz. Aslında tam aşk da değil. Yani kitabın bayağı bir yerine kadar da aşk yok ya. Hani aşk yok derken evet, adamla Olive'in ilişkisi var ama Olive adam birbirine aşık olduğunun yani farkında değil. Her neyse, böyle biz bu karakterlerin şeylerini okuyoruz. Olive çok severek okuduğum bir karakter oldu ama benim favori karakterim kesinlikle adam. Yani çok iyiydi. Gerçekten var ya, her seferinde düşerek okudum çünkü yani yaptığı tavırlar, gösterdiği hareketler böyle o yani nasıl desem Yani nerede ne yapacağını bilip de böyle çat diye yapan o karakter adam işte. Gerçekten mükemmeldi. Onun dışında yan karakterlerden de Olive'in iki yakın arkadaşı vardı. Onları çok severek okudum. Gerçekten mükemmeller. Sonlarında Olive'in bazı şeylerine çok sinir oldum. Bazı şeyleri böyle, ben bir şeyleri saklayan karakterlerden nefret ederim. Gerçekten nefret ederim ve bu kitapta o konu söz konusu oldu ama Allah'tan yani sonlara doğru düşündüğüm şekilde ilerlemedi. Düşündüğüm şekilde olmadı. Kitap kesinlikle artı 18 arkadaşlar. Lütfen küçük arkadaşlarım okumasın. Yani hani mesela Nefret Oyunu gibi kitaplar oluyordu ya, mesela ben onu çok severek okumamıştım ama hani şey diyordum, belki o da bunun gibi olur. Hani abartmayayım, çok kendimi beklentiye sokmayayım diyordum. Çünkü Nefret Oyunu benim için o kadar abartılmıştı ki ve aslında o kadar yani abartılacak kadar iyi bir kitap çıkmamıştı benim için. Ve bunun da öyle olmasından korktum ama kesinlikle güzel bir kitap ve bir günde rahat bir şekilde bitirebileceğinize eminim. Okuduğum kitabıysa Ters Yüz oldu. Ters Yüzü konuşamıyorum. Hep böyle oluyor videolarımda benim. Ters Yüzü bitirmem uzun sürdü çünkü kitabın başları bana biraz sıkıcı gelmişti. Ya inanın bunun sebebini anlamıyorum ama bence yazarın yazım kaleminden dolayı da olabilir. Kısaca hemen konusundan bahsetmek istiyorum sizlere. Ana karakterimiz Fern. Fern diye bir ana karakterimiz var. Bunlar lise son öğrencisiydi. Evet, öyle hatırlıyorum. Bir de Ambrose var. Erkek karakterimiz. Çok yakışıklı, okulun popüler öğrencisi. Bütün gözde o yani. Çok iyi, anladınız mı? Herkes aşık yani erkek karakterimize. Tabii ki Fern de aşık. Bu erkek karakterimiz bir gün bir savaş var. İşte oturduğu yerde yani ülkelerinde bir savaş oluyor ve akıllı erkek karakterimiz 18 yaşında lise son öğrencisi olarak savaşa gidiyor. Neyse döndüğünde çok büyük bir olay yaşanıyor bu savaşta. Çünkü büyük bir kaza geçiriyor ve erkek karakterimizin yüzünün eski hali neredeyse kalmıyor diyebiliriz. Çok yakışıklıyken bir anda insanların ondan korkutacak derecede bir kötü yüze sahip oluyor. Yüzünün yarısıydı sanırsam, öyle hatırlıyorum. Bu arada spoiler değil, arkasında yazıyor, haberiniz olsun. Döndükten sonra işte bütün ününü yitirmiyor aslında ama döndükten sonraki olayları okuyoruz. Hani aslında erkek karakter bir anda her şey alt üst oluyor ve her şey tersine dönüyor yani. Bununla başlıyor olaylarımız. Olay yani genel olarak bu. Sonrasında olanları ve Fern'le erkek karakterimiz arasındaki ilişkiyi, işte erkek karakterimizin bu durumunu, insanlara olan uzaklılığını falan okuyoruz. Dediğim gibi kitabın bazı kısımlarına çok sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım. Şimdi bunu söylemek için umarım linç yemem ama bu kitap çok seviliyor. Ve ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Erkek karakterimiz savaştan döndükten sonra mesela bazı anılar geri sarılıyor. Mesela ben o anıları okumayı sevmedim. Neden inanın bilmiyorum ve hani ben çok severim geçmiş olan şeyleri okumayı, sonrasında tekrar günümüze dönmeyi. Ama bu kitapta beni çok sıktı. Gerçekten belki de yan karakterleri benim sevmemiş olmamdan ya da ne bileyim yan karakterleri ısınamamış olmamdan, ki yan karakterlerin çoğunu ısınamamıştım erkek karakterin arkadaşlarına. Ama böyle son sayfalarda benim içimi ürpertmişti o Yakın arkadaşlarının bir olay olmuştu ve demiştim ki hani inanamıyorum çünkü tüylerim diken diken olmuştu. O zaman işte karakterleri sevmiştim ben çünkü dediğim gibi bir olaydan dolayı. Kitap genel olarak çok güzeldi. Karakterlerin birbirlerine yazdıkları işte kitap alıntıları, kitap şeyleri falan filan bunları çok severek okudum. Genel olarak güzel bir kitaptı. Benim tek olarak puanını kırdığım ve sıkıldığım noktalar anılardı ve yazarın birazcık kalemi olabilir. Kitabın ilk 100 sayfasında da sıkıldım yani. Bunu da yalan söylemeyeceğim. Ama çok işte sıkılmadan okuyor. Çok severek okuyor. Belki bu benimle alakalı bir durumdur. Hiçbir fikrim yok. Bunu da söylemiş olayım dedim. Genel olarak güzel bir kitaptı. Artı 18 hiçbir şey yoktu. Gerçekten herkes okuyabileceği bir kitap ve çok tatlı. Özellikle sonu hani her şeyi geçin, şu neredeyse 400 sayfalık kitabı geçin, sonu beni çok böyle içimi ürpertti yani. Böyle tüylerim bir diken diken oldu. Çünkü bilmiyorum ya. Çok beni hüzünlendirdi. O gün yine şöyle tüylerim diken diken oldu. O yüzden severek okudum kitaptı yine. Bir diğer kitapsa Lukov'dan Sevgiler oldu. Lukov'dan Sevgiler'in yani yeni baskısı da her şeyden çok istiyorum. Gerçekten mükemmel bir baskısı var ama fiyatı ve kitap elimdeyken tekrar onu 55 liraya almak da bana zor geliyor açıkçası. Aşkı çok yavaş olan bir kitap ama bu beni hiç rahatsız etmedi. Zaten kitaba başlarken bunu bilerek başladım kitaba. Hemen kısaca konusundan bahsedeyim, sonra fikirlerimden falan da bahsederiz. Şimdi ana karakterimiz Jasmine. Jasmine çok güzel paten kayıcı, yani profesyonel derecede paten kayıcı diyebiliriz. Ama Jasmine hiçbir şekilde istediği hayale tam olarak ulaşamayan bir karakter. Yani tam olarak hedefine gidemiyor. Hep tam olarak birinci olamıyor diyebiliriz karakterimiz için. Neyse, Jasmine tam olarak artık her şeyden vazgeçmişken ve hani her şeyi bitirecekken Ivan Lukov, yani bu patende usta olan ve herkesin gözdesi, birincilikleri almış, böyle hani her yerde adını duyurmuş olan karakterden bir teklif alıyor ve olaylarımız bu teklifi almasıyla başlıyor. Burada Ivan'ı çok sevdim ve Jasmine'e pek samimi olamadım. Ya bilmiyorum, benim yabancı yazarların ana karakterleriyle çok büyük problemlerim var. Çok çabuk bağlanamıyorum ya da ısınamıyor olabilirim. Ivan gerçekten benim çok severek okuduğum böyle, böyle çok tatlı bir karakterdi ve kesinlikle bu kitaba da 5-5 vermiştim. Bu benim ayın ilk okuduğum kitap olduğu için inanın çok fazla şeyini hatırlamıyorum ama işte yani aşkı çok yavaş olan bir kitap olsa bile inanın gerçekten kendini çok güzel bir şekilde okutuyor. Ivan ve Jasmine aralarındaki diyaloglar ve iletişim çok güzeldi. Ben sadece paten sahnelerinin ya da o tarz şeylerin daha çok görün olmasını isterim. Hani birazcık daha fazla yazılmasını isterim. Ondan çok karakterlerin hani dışarıda ya da herhangi bir yerdeki ilişkilerini daha çok okuyorsunuz. Keşke daha fazla olsaydı. O zaman kitap mükemmel olurdu. Mükemmel ötesi olurdu. Buna bakmayın, gerçekten aşırı akıcı. Bu da yine bence çerezlik bir kitap. Bunda artı 18 bir sahne yoktu. Bunu da rahatça alıp okuyabilirsiniz. Yine benim severek okudum. Eğer patenle ilgili şeylere ilgi duyuyorsanız ki Spinning Out'ta eğer izlediyseniz benim çok hani o vibe'ı verdi. Karakterlerin hiçbir alakası yok. Karakterlerin birbiriyle ilişkilerin hiçbir alakası yok filmle kitabın. Ama her sahnede nasıl mesela atıyorum Jasmine'le Ivan Isınma ya da işte ne bileyim finallere herhangi bir yarışmaya çıkacakken böyle birbiriyle çalışırken direkt benim Speak Out aklıma geliyordu. Çünkü direkt onların sahneleri gibiymiş gibi geliyordu. O yüzden eğer Speak Out'u izlediyseniz bunu okumak ardından böyle çok güzel oluyor. Haberiniz olsun. Kalp Ne İsterse O Olur 2. Bu ikinci kitap olduğu için pek bir şeyden bahsedemiyorum. İlk kitabı Kalp Ne İsterse Olur şurada duruyor. Bu kitap benim 4 verdiğim bir kitaptı diye hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum yani. Yani genel olarak ilk kitaptan daha mı iyiydi diye düşünüyorum şu anda. Ve ilk kitaptan daha iyi değildi bence ya. Bu okuyan, yani nasıl bahsedebilirim bilmiyorum çünkü her şey spoiler. Gerçekten her şey spoiler. Söyleyebileceğim tek şey ilk kitabı daha çok sevdiğim aslında. Çünkü bu kitapta bir yere kadar bir şeyler yok. Bir şey yok. Birisi yok. Yani bayağı bir süre yok. Şimdi spoiler olacak. Yine söyleyemiyorum. O yüzden hani o süre kadar boyunca birazcık sıkıldım ama çok az sıkıldım. Kalanı da gerçekten güzeldi. Şeydan'ın bazı tavırları benim hiç sinirime dokundu. Bu kitapta kitabın sonlarına doğru bir olay var ve bu olay kitapta anlatılmamış. O olay benim çok sinirimi bozdu. İnanın hani nasıl biliyor musunuz? Şeyda olayı yaşayacak ama orada kesilmiş, sonra öğrendiği kısmı atlanmış ve Şeyda'nın tepkisini okuyoruz falan. Orası benim çok sinirimi bozdu. Gerçekten çok sinirimi bozdu. O olayı öğrenmek isterdim ama onu sanırım başka bir kitapta mı öğreniyormuşuz? Başka bir yerde mi? Ama bence bu kitapta öğrenmeliydik. Bir tane olay var işte. O olayı öğrenemiyoruz. Ben ona çok sinir olmuştum. Bir diğer kitapsa Saklambaç. Bu kitap hakkında artık konuşmak istemiyorum çünkü zaten kocaman bir maratonu var. Şuraya i butonu bırakırım. Oradan da gidip izleyebilirsiniz. Sadece konusundan bahsedeyim. Bir tane kasabamız var. Kasabada bizim amigo kızlarımız var ve bu amigo kızlarımız. Bu amigo takımından iki kız ölüyor ve bu ölümlerin, şüpheli ölümlerin ardından kasabaya bir dedektif geliyor ve bunları gözlem altına alıyor. Hani kim olabilir, kim katil olabilir? Çünkü hani katil bence içlerinden biri. Maratonu izleyin. Bu kitap hakkında daha fazla çünkü konuşmak istemiyorum. Çünkü konuştukça çıkamayız işin içinden. Okuduğum kitap aslında kitap, aslında diyorum. Aslında kitap değil, bunlar seri ve gerçekten hazır mısınız? <laughs> Bu kitapla ilgili çok fazla size şey sövebilirim. Kalıntı serisi. Sadece konusundan bahsedeyim, sonra benim kendi düşüncelerime geliriz. Şimdi ana karakterimiz Carmen. Carmen'in babası ünlü bir iş adamı. Hani çok ünlü ve çok zengin. Ülkede tanınan birisi. Bunun kızı yani Carmen şizofren hastası birisi ve çok fazla doktora görünüyor. Çok fazla doktora gidiyor ama hiçbir şekilde iyileşemiyor. Neyse bizim bir de Ezel diye bir karakterimiz var. Ezel psikiyatrist bir doktor. Alanında gerçekten çok iyi. Özellikle şizofreni alanında çok fazla ünü duyulmuş. Özellikle şizofreni hastaların üstünde çok yoğunluk veren, onlar üzerinde makaleleri olan bir psikiyatrist. Sonra Carmen'in babası Ezel'i görüyor ve ona bir iş teklifi sunuyor. Diyor ki Carmen'in evine gidip Carmen'le beraber kalacaksın ve onu tedavi edeceksin diyor. Ezel de bu iş teklifini kabul ediyor. Ezel bu yani oturduğu yer, Carmen'in oturduğu yer kale gibi bir yer bu arada. Yani şehirden çok uzakta bir yer.
Gittiğinde Carmen'le tanıştığında ve onu tedavi etmek istediği zamanlarda aslında kalede oturduğu evde daha farklı bir gücün ve bir şeylerin olduğunun farkına varıyor karakterimiz ve olaylarımız bu şekilde başlıyor. Şimdi okuduğum en en salak karakter Carmen'di bu arada. Gerçekten hani ya abi tüm kitap boyunca, tüm seri boyunca beni kanser etti, tamam mı? O kadar saf salak bir karakter ki ve ben öldüm öldüm dirildim. Gerçekten Carmen'i hiç sevmedim. İnanın hiç sevmedim. Ezel yine sevdiğim bir karakter oldu ama kitabın çoğunu Ezel'in ağzından okuyoruz bu arada. Erkek karakterimizin ağzından okuyoruz. Carmen'in ağzından okuduğumuz yerler de var. Ama inanın gerçekten bir kanser. Kurgusu güzel mi? Evet. Güzel mi işlenmiş? Evet. Ama ana kadın karakter böyle olunca bu kadar salak ve bu kadar saf salak, her şeye inanan enayi bir karakter okuduğunuz zaman gerçekten kaldıramıyorsunuz. Çünkü öyle bir karakter arkadaşlar ve onun dışında ben ilişkilerini hiç sevemedim. Ay Sefa bana sürekli kızıyor çünkü Sefa'nın en sevdiği kitaplarından birisi Kalıntı. Ama ilişkileri bana çok vıcık vıcık geldi. Çünkü hani Ezel'in ağzında okuyoruz ya kitabı. Ezel'in düşünceleri falan böyle Carmen'le ilgili böyle hani o kadar bayılıyordum ki çok romantikler. Aşırı romantikler ve hani sürekli romantikler ve sürekli ortada sürekli dönen bir döngü var, anladınız mı? Sürekli Ezel kaleden çıkıyor, geri şehre dönüyor, sonra geri kaleye gidiyor. Çünkü her şeyin sonu kalede bitiyor. Her şey okey. Sürekli Carmen'le aralarındaki ilişki bir kopuyor, bir düzeliyor. Yani her şey bir döngüde. Sürekli aynı şeyler. İkinci kitapta da dahil. Bakın yemin ederim. Yani bunlar olmasa o kadar muazzam böyle fantastik bir kitap ki. Ana karakterin salaklığı, bu aralarındaki bu kadar romantik bir ilişki. Yani aşırı romantikler ve ben bu kadarını kaldıramıyorum vücudum. Onun dışında dediğim gibi sürekli dönen döngü, yani artık yeter ya. Ben bayılacağım, bitirin artık kitabı. Anladık kale, anladık hani. Yeter. Bu kafadayım ben yani. Bunlar dışında gayet güzel bir seriydi. Aynen Beyza, ne kaldı ki zaten. Karakterler Ezel mesela benim en sevdiğim karakter oldu. Eğer romantiklik ilişkisini ortaya, yani araya katmayacaksak Ezel gayet iyi, aklı başında bir karakterdi. Şu an annem arıyor. Sağ olasın. Kapatacağım anne yüzüne, kusura bakma. Yazımı, anlatım dili de gayet güzeldi ama bana takılan şeyler vardı kitabın yazım diliyle alakalı. Kitaptaki devrik cümleler. Gerçekten o devrik cümleler beni öldürdü yani. Ben bir cümleyi okuyorum mesela, anlamıyorum. Kendim düzeltiyorum devrik cümleyi arkadaşlar ve bu beni öldürdü yani, anladınız mı? Bu seriye 4 verdim bu arada. Yani bence bu kadar gömmeme rağmen ve bu kadar sevmediğim yönleri olmasına rağmen 4 verdiğim seri oldu ve sonu, ama sonu çok iyiydi. Sonu çok iyiydi. Of, oraydı bakın. Ben mutlu, yani nasıl bir son bunu söyleyemem. Mutlu mutsuz söyleyemem ama çok iyiydi gerçekten bu. Diyorum ki ne yani, bu muydu, bitti mi yani? Sonra çat diye yazar bir bıraktı bombayı ortaya. Uf, çok iyi. Çok iyiydi. Ben onu çok beğendim. Kesinlikle o puanı, yani tüm puan alsa bile o sondan veririm o puanı. En son okuduğum kitabı ise Aldattım Kendim oldu. İncecik ve çok Çerezlik, aşırı çerezlik bir kitap zaten ve çok rahat bir iki saatte bitirebilecek bir kitabı ben 2 hafta boyunca elimde süründü ve Mayıs'ın son günü ben bu kitabı bitirdim bu arada. Çünkü Bookstagram'da hiç aktif olamadığım için hiç kimse ne okuduğumu bilmiyor, neyin ne zaman okuduğumu bilmiyor. Sadece konusundan bahsedecek olursam. Bir tane karakterimiz var, Efsun diye. Efsun çevresinden çok zorbalık gören bir karakter. Teyzesi olsun, kuzeni olsun, sevgilisi olsun, herkesten sürekli bir şeyler gören bir karakter ve kendisi çok sessiz. Hiç yapılana sesini çıkaramayan ve gerçekten bu benim inanın nasıl desem en çok zorlandığım konu oldu okurken. Bu karakterimiz sürekli aslında bir konusu yok, belli bir konusu yok. Çevresinden bir zorbalık görüyor. İşte sesi çıkmayan bir karakter, çok sessiz. Yani yapılan hiçbir şeye karşılık vermiyor. Bu karakteri ve çevresindeki olayları, dönen olayları kendisine falan okuyoruz. Yani kitaptaki herkes ikiyüzlü. Herkes ikiyüzlü. Yani yazar almış bunu ikiyüzlü yapayım demiş. Yazar almış şunu ikiyüzlü yapayım demiş. Bu demiş bunun arkasından şunu yapsın, şu demiş şunun arkasından şunu yapsın demiş. Yani hani kitapta bir tane adam akıllı karakter bırakmamış. Ayaz dışında. Ayaz gerçekten mükemmel bir karakterdi. Çok severek okudum ve sanırım kitaplar boyunca okuduğum kitaplarım boyunca nasıl oluyor? Bu nasıl bir cümle ya? Durun, cümleyi toparlamam lazım. Okuduğum karakterler arasında en çok ağlayan ve en duygusal karakter kesinlikle Ayaz'dı bu arada. Erkek karakter olarak söylüyorum. Evet, duygusal karakterleri erkekler okudum ama kesinlikle Ayaz ağladıkça ben böyle bir tuhaf olmuştum. Genel olarak yazım dili çok akıcı bir kitaptı. Yani eminim 2 saat içerisinde çok rahat bitirilebilecek bir kitap. Efsun'u okurken çok zorlandım. Ama yazarın ilk kitabı olmasına rağmen bence gayet güzel bir iş çıkarmış. Akıcılığı olsun, karakterleri olsun. Yani yazar hiçbir karaktere rahat yer vermemiş yani. Özellikle Efsun'a yani. Efsun'a çektirmiş de çektirmiş. Onun dışında benim sevmediğim noktalara gelecek olursak ben şeyden nefret ediyorum. Bu kitap için geçerli değil. Her kitap bu Gil. Atıyorum Beyza Gil. Anlıyor musunuz? Hani Beyza Gil'e gittik. Bu benim o kadar sinirime dokunuyor ki size anlatamam. Nefret ediyorum ya. Gerçekten hani Gil ne? Ne? Kaldır şunu kitaptan. Anladın mı? Hiç sevmem. Gerçekten soğuyorum. Mesela ana kadın karakter bunu söylüyor ya, ben hani ne bunu söylemedin sahip falan oluyorum. Gerçekten bu kadar tepki vermem normal değil ama ben sevmiyorum. Sevmediğim için de bu şekilde tepki veriyorum. Onun dışında pek takıldığım bir nokta olmadı. Yazar gerçekten akıcı bir kitap yazmış ve bu arada sonunu azıcık tahmin ettim ve yani tahmin ettiğim gibi çıktı. Çok şoka girmedim ama sadece merak ettiğim bir şey var. Yazar ikinci kitapta bunu nasıl düzeltecek? Ne yapacak? Nasıl toparlayacak? Çünkü bir son yazmış ki ikinci kitabında nasıl toparlayabilirsin bir son yani. Öyle bir sonu var yazı kitabının. Ve kesinlikle ikinci kitabını heyecanla bekliyorum. Kesinlikle okuyabileceğiniz bir kitap, asla artı 18 sahnesi yok. Hani kaosun sürekli olayları dönsün ve olayları öğrenemeyeyim, delireyim, kudurayım diyorsanız kesinlikle okuyabilirsiniz. Bu şekildeydi. Bunu da severek okudum dediğim gibi. Umarım yazar ikinci kitabını hemen çıkarır da o sondan sonra ikinci kitabını da okuruz diye düşünüyorum. Onun da fikirlerimi okursam söylerim. Bu da benim ayın okuduğum son kitabıydı.
Arkadaşlar yarım saatlik bir video olmuş. İnanın nasıl keseceğim, nasıl atacağım hiçbir fikrim yok. Ama umarım bu videoyu izlemişsinizdir. Umarım severek izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.